Buyurun.
Şu arkadaşım bir GBT'ye bir bakar mısın?
Bakalım hemen. İsim neydi? Evet.
Yelbeğen.
Yelbeğen.
Soyadı NF.
NF yok.
Güvenlikmiş. Ne güvenliği ya?
NF
Kuş güvenliğim komutanım, ben kuş avcısıyım.
Ya bizim yanımızda
Havaalanındaki kuşların motorlara girmemesi için beni tuttular bu yani.
Kuş av.
Ben güvenlik değilim. Ben işlerimi
Yok. Arananlar da yok.
Ya kuş.
Zıplama kapandı.
Ben şimdi
Hayda.
Bu güzeldi ya, ben
hayvan derneği başkanını çağırsam buraya.
Güzeldi de evin içine pıt diye giriyorlardı.
Kuşlara sıktığını söylesem senin. O kadın sana neler yapar biliyor musun?
Komiserim bu arkadaş temiz.
Ben bile kurtaramam seni.
Güvenlik müdürünü çağırırım. Ben yetkili değilim ki, ben bir işçiyim, ben maaşlı çalışan biriyim.
O kadına, o dernek başkanına ben bile bir şey yapamam.
Bana para veriyor, yapıyor.
Bak ben bile kurtaramam seni.
Anladım.
Kuşlara sıkmak nedir ya?
Jaqueray.
Tövbe estağfurullah. Haşa Allah'ın yarattığı.
Abi ismin çok offside ya, okuyamıyorum.
Sen bir canlıya nasıl sıkarsın ya?
İyi yayınlar Çağdaş.
Ben de kıyamıyorum, ben de kıyamıyorum da işte komutanım ne yapalım?
Tarık'a selam söyle.
Ya kıyamıyorum kıyamıyorum.
Tarık'a da selam söyle. Bora dede
Çapraz bizi
Ateş ediyorsun yanımızda.
dersen tanır demiş. Oldu hocam.
Ben görüyorum.
Ya sizi fark ettim de çok.
Komiserim bu arkadaş temiz çıktı.
Tabii tabii bak ben tabii söyledim size komutanım, boşuna uğraştınız yani. Vaktinizi kaybet yani. Bak, o kıymetli vaktinizden hiç yoksa birkaç dakika git.
Yok yok, bizim vaktimiz bu iş zaten, böyle sıkmadır, ateş saçmadır, kuş uçurmadır, uçurtma uçurmadır.
Hiç yok.
Bunlarla biz ilgileniyoruz.
Haklı.
Onun şeyini alak ya. Silahını milahını. Dürbününü.
Ya bir kere zaten güvenlikte bu dürbündür, susturucudur, gereksiz. Bunları bir alalım biz ya.
Adam çapraz tutuşta tutuyor silahını. Bir kere sırtına koyacak o.
Komutanım etmeyin, beni nasıl vuracağım?
Ben bakmak için şey yaptım.
Ben sinek bile vuramam o zaman.
Ha.
Bir metrede.
Güvenlik müdürünü çağırır mısın? Nerede bu güvenlik müdürün senin? Müdürünü çağır.
Bir saniye arıyorum.
Nerede bu müdür?
Bir saniye arıyorum komutanım.
Ara bakalım.
Bir saniye.
Bir gelsin bakalım o müdürün. Kapattırırım yeminle bak şirketinizi. Beni hasta etmeyin.
Namaza gitmiş komutanım o şimdi.
Namaza mı gitmiş? Saat kaç?
Lan 3'te namaz mı olur?
Saat daha 4:22
Şey işte.
<laughs> Allah Allah Allah.
ya. 16:22.
İlkindi namazı komutanım, namazdan bilmiyor musunuz?
Saat daha 4:30.
Kurban? Ezanla kulağı almayanın namazda göz almayanı inanmamışsın. İlkindiye gitti adam. Hem şurada bakayım. 3 dakika bekleyin gelir zaten.
Rica etsem bir ezan okur musun ya? Ezanda kulağımız yok ya bizim. Bir kulağımız olsun ya.
Ben şimdi kuş muş vuruyorum diye abdestim kaçtı komutanım. Şey yapsam. Hebele hebele abdest alıp gelsem.
Ya tövbe. Ya Zeybek sus sus. Zeybek komutanım.
Tamam.
Bak görüyor musun abi, DMS bu işte.
Zeybek komutanım.
Dinliyorum, dinliyorum.
Ya bakın siz bizlerden de benden de daha hayvansever bir insansınız.
Nokta atış. Tak tak tak. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Kuş vuruyormuş bu adam ya.
Ama niye vurduğumu söylemiyorsunuz komutanım yani şimdi.
Bak. Bak bana bir şeyler oluyor.
Her şeyde bir cevap var ya, çıldırıyorum.
Dur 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 dur.
Aman komutanım sakin olun.
Tayyar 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 bana bir su getir bak.
Sinirlenin diye söylemedim.
Bu kuş mu vuruyor şimdi burada? Kuş mu vuruyor? Kuş mu vuruyor? Kuş mu vuruyorsun sen?
Komutanım izah edeyim mi?
Sen kuş mu vuruyorsun?
İzah edeyim mi?
Sen kuş mu vuruyorsun?
Tamam izah edeceğim ama vurdum ama niye vurdum?
Sen kuş mu vuruyorsun?
Bir sor. Bir sor abi niye vurdum?
Verdim komutanım. Sakinleşelim, sakinleşin.
Dur bir saniye. Ben bir Red Bull içeyim bir saniye.
Bana verdin bana Çağdaş abi.
Herkese attım ya.
Ne komutanım? Niye vurduğumu açıklarsam olay belki
Açıklasın bir komutanım.
çok yarar.
Komutanım bir açıklasın. İzniniz varsa.
Kazasını kılıyordur. Ne bileyim abi artık.
Komutanım geçtiğimiz aylarda iki tane yaralamalı uçak ve helikopter kazası oldu.
Kaza mı?
Birinin helikopterin camından içeri girdi kuş. Birinin de pervanesine gitti yani motora gitti.
Sevici Serhan. Servan. Aleykümselam hocam, hoş geldin. Arananlar listesine baktık. Adam yok hocam. Arkadaşları var da.
Server gitti değil mi?
Zenci bile var. O bile yok ama.
Alo.
Gitti gitti.
Res geldi.
<laughs> Bir an ben gittim sandım.
Ah be diyecektim jet motoruna kuş öyle bir şey yapamaz falan diyecektim.
Ama güzel rol çevirir çocuk.
Ne güzel gülüyordum ya.
Aynen güzel rol yaptı.
<laughs> Güvenliyim ben dedi. Ne güvenliysin sen değil mi? Kuş güvenliği.
Her yayında en az 3 kişi size yürüyor Çağdaş Bey. Bu çekicilik nereden?
Deep Security.
Vallahi bilemiyorum ya. Böyle erotik
Araltı aldın mı?
pozlar verdiğimden dolayı mı? Anlamadım ki.
Araltı aldın mı? Şey Tarık.
Yok oğlum ya, ne alacağım.
Melih sen al.
Ne?
Servan bu zırh
R6.
R6.
peygamberlik zırh değil ya.
Rainbow Six Siege.
Yok yok.
Öyle kalın bir zırh değil abi.
Ben sadece Arma 3'te J oynuyorum.
Hele tek yiyoruz bir de.
Başka bir şey yapmıyorum.
Sıkıntı var.
Abi oyuna tamamen bakış açını değiştiriyor ya. Öyle böyle değil. Her yerde bir şey, her yerden gözüküyor.
Geçen yayınlarımı, videolarımı izle. Bak YouTube'dan.
Her yere sürekli bakmak zorundasın.
Tek atıyor adam. Ping.
Sen odaya giriyorsun. Her yerden adam çıkabiliyor karşına.
Adamı görüyorum. Tam yatıyorum. Nişan alacağım. Adam tek atıyor. Ping.
Çok sıkıntı.
Bir anda.
5'e 5 ama her yere bakman lazım ya.
Yok yaralanayım, yok kaçayım, edeyim, yok abi.
Ölüyorsun yoksa.
Pırr.
Kaçışın yok.
Tarama da yok. Tek alıyor. Tek mermi. Bir ses geliyor. Pırr. Ondan sonra GG. Tek bir zarar var ya. Yani. Selamünaleyküm Tayyarım. Bir şey sormak istiyorum. Kış indirimini kaçırdım. Bir dahaki indirim yazın almalı mıyım?
Hadi böyle yazmış bana. Haberiniz olsun.
Rapper, rapper diyeyim ya.
Yazdım bilmiyorum.
Neyse, rapper olmasın. Şey, şu an Bohemian'ın sitesinde %50 indirim var diye biliyorum. Oradan satın alabilirsin kredi kartıyla.
Ben kimi vurmuşum ya Çağdaş abi?
Kim kimi vurdu ya?
Chat'te Tarık dün beni vurdu çok kırıldım <laughs> yazmış.
Ne zaman vurmuşsun abi, ben bilmiyorum. Dün Tarık beni...
Vallahi birisi yazmış.
Ha dede dede. Dede diyor da.
Dede mi? Ne zaman vurmuşum hatırlamıyorum.
Ne biliyorum. Bilmiyorum. Sana şey dedi. Dedi ki ilk başta selamımı söyle dedi. Dedim söylerim dedim. O karambole gitti de. Şimdi bunu söylemiş. Dün Tarık vurdu beni, kırdı beni demiş.
Ha.
Lay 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 lay. Devam mı? Bence devam.
Girin işte 9'a kadar vaktimiz var. Belki banka olur. O taktiği daha kapsamlı 3 tane botla yaptığımızı düşünsene öf.
Of. Heyecanlandırtma lan beni <laughs> şimdi ya. Bak 3 tane bot diyor ya. Bir tanesinde heyecanlandım. 3 tane botla kalp kaldırmaz abi. <laughs> Hık diye giderim ya. <laughs>
Çağdaş abi sen izledin mi onu?
İzledim attığım videoyu.
Nasıl sence?
Çok güzel hocam. Akıyor maşallah. <laughs>
Kerhaneler kralı benim. Lakabım Çağdaş abiye ve lakabı öyleymiş pardon. Çağdaş abi ve tanıdıklarına %30 indirim var. Gidelim bir baskına buraya ya. <laughs> Ne diyorsun Çağdaş abi?
Vallahi bilmiyorum. Bir dakika.
Çağdaş abi dua et de bir banka olsun şu bot şeyini yayında göster.
Banka olsun. Ben hemen sesliyorum chatten. Banka olsun lan. Gelin haydi. Seveceğim. 20, 23 kişi.
Çılgınlık ötesi bir şey ya.
23 kişi. Yok mu lan 7 kişi bankaya gelecek?
Hırr.
Sağlı sollu sevmek istiyorum. Gelin.
La la po.
<laughs> Ne diyorsun sen?
Allah'ım yarabbim. Çocuğu da kaybettik ya.
Fall back.
Lala ne ya?
Dinki dinki dipsi demedim ne mi oluyor bütün bunların hepsi?
Hepsi onun için.
Ya aslında ben oyuna girmeden bir sigara alıp gelsem.
Ya bence sen onu oradaki çırak çocuktan iste.
Yok olmaz kardeşim yok. Boş ver. Boş ver gel oyuna gir.
Getirsinler.
Bak gel oyuna gir boş ver kardeşim.
Yok yok abi burada getirmiyor ya.
Bak kötü bir şey kötü bir şey. Gel. Gel oyuna gel. Oyuna gel.
Dur oğlum gireceğim ya.
Bekle banka yapacağız hangi server?
Sigara alıp geleceğim.
Başlıkta yazıyor.
Ha bir bir.
<laughs> Peki Bohemia'nın indirimi ne zamana kadar sürecek biliyor musun? Yok bilmiyorum ama geçen gün
Şimdi oradan ghostlayacak ama. <laughs>
Yok ya kim kimi ghostluyor.
bana bir tane şey arkadaşım söyledi. İndirim var diye. Hatta bir arkadaşım daha söyledi.
Benim ghostum burada biter.
Teyit ettik yani.
Ben bir rangefinder alayım da <laughs> başka bir şey istemiyorum şu anda.
Şimdi dur bir dakika. Alt tab yaptım abi. Size şeyi göstereyim o indirim var mı yok mu bir bakayım ya.
Silah mağazası. Range Finder.
Ekran yakalama neredesin?
Night Vision'ım da yokmuş benim. Nice hocam.
Masaüstü göstereyim. Dur abi.
Çok güzel. Farkında
Bohemia
Kendini de unutsaydın evladım derdi hocalar.
bile değilim. Bunlar vardı bende de nereye gittiler hiçbir bilgim yok.
Hep öyledir zaten.
Arma 3.
Bilmiyorum hocam.
Aynen hep böyle oluyorlar zaten. Aynen.
Çok klasik bir laf değil mi?
Hocam bilmiyorum ya.
Kendini de unutsaydın evladım.
Fark etmemişim hocam. Kusura bakmayın.
Kendini de unutsaydın. Harbiden. Ne derlerdi ya.
Ha, bu forumu.
Yapma yanarız.
Dur. Bohemia'nın sitesinde 50
Melih.
Ben geliyorum bir
indirimli diye duydum.
Efendim,
markete gidip.
Tamam yok. Pazartesi akşamı ne yapıyoruz?
ne yapıyoruz?
Bir 16 M daha.
İş yapıyoruz.
Aynen.
Bohemia Arma 3 discount
Hatta 16 M bu sefer girmem yapabiliriz bence. Ben inanıyorum. Geçen bu geçtiğimiz pazartesi şeymiş zaten. Biz girmedik ya senle.
50%.
Şansımıza borsa bozukmuş. Kimse katamamış.
<laughs> Oğlum
<laughs>
Discount diyeyim tek.
Ya aslında girip jök girip illegal yapanları da basmak var da. Bir de <laughs> girip iş yapmak var, çok kararsız kalıyorum.
Vay girip iş yapmak bana daha şey geliyor, cazip geliyor.
Bana da daha cazip geliyor. Çünkü bir S 20 M kasıyorsun abi. Nice yani. Güzel. Nice ne ya?
Oo, adam bütün hepsini birden 800'e satıyor lan. Oha. Bu ne oğlum? Her şey var ama. 25 tane oyun var abi. Ebesinin nikahına kadar satıyor her şeyi.
Şey çok iyiydi ama ya. Bildiğin ciddi ciddi iş yaptık ya artık çok komik bir şey.
Buradan araştırın abi işte.
Bir de GM çalıştırıyoruz iki tane.
Ya buradan
<laughs>
<laughs> GM'leri işçi yaptık.
Ama iyiydi ya.
Acımasızca.
website.
Yaptık da abi. Biz şeyde çok vakit kaybettik ya.
Buy now.
İşlemede yanında benim bir kişi daha olsaydı hani diyelim ki bir saatinde tek başıma ne işledim diyelim ki atıyorum.
Buy.
Yanımda bir kişi daha olsaydı iki katına çıkartırdık o meblağı. Yani çeyreğini çeyrek arttırırdık. Bir beşem daha kasardık ek olarak.
On Steam. Bohemia Store. Aynıymış lan. İndirim kalkmış. İndirim kalkmış lan.
Arslan abi şey yapıyordu yani.
Şansınızı kaçırdınız abi.
<laughs> Fuelle geziyor.
İndirim kalkmış.
Fuel'le geziyordu. Ben bir gün gördüm Arslan abi.
Tüh anasını satayım ya. İndirim gitmiş arkadaşlar.
Abi diyorum bak ek tekneme balta koyuyorsun falan.
İndirim vardı demek ki kalktı. Günlük indirim oluyor bazen öyle.
O da diyor bilseydim gelmezdim.
Benim haberim olunca ben size söylüyorum.
Çekenler
Ben para vermeden hük diye çekiyordum eli.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bilmiyor musun?
Oyundayız, gel sen de.
Biliyorum.
Şimdi polislerin toplantısı var. JÖH Bankası olabilir.
Birinci serverdayım ben.
Şaka. Bizim de 9'da var ama.
9'da var da bankaya göre şey yapabiliriz hani esnek yapabiliriz.
Tarık hangi sigaradan içiyorsun? Maltepe mi demiş. Tarık hangi sigaradan içiyor?
Tarık mı? Tarık abi bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum abi.
Aha.
Ha o bir şey diyordu lan. Ne diyordu? Bir şey diyordu, hatırlamıyorum.
Polis alımı ne zaman olacak? Onu ben olunca duyurusunu yapıyorum ya Face'ten. Abi kim patlattı lan bizi?
<laughs> Ben patlattım.
Ha gene öldük ya. Köpek öldüren sigara. <laughs> Questar. Allah Allah.
Monte Carlo değil mi abi köpek öldüren?
Monte Carlo değil lan. Neydi lan? Samsung'da abi o galiba. Samsung muydu?
Samsung mu?
Ben Monte Carlo diye
Abi o telefon abi telefon.
Samsung. Ya Samsung.
Mavi Monte Carlo diye biliyorum ben abi.
Kullanmıyorum oğlum sigara. Ay, bilmiyorum o yüzden.
Yok Samsung değil.
Samsung, Samsung, Samsung.
Samsung, Samsung Galaxy 3 içiyorum abi.
<laughs>
İçiyorsun abi bir bak.
İçiyorsun oradan hop öbür tarafa intikal direkt.
Lan Berk sen de karıya götüreceğim diyorsun diyorsun geleceğim yanına. Hani lan diyeceğim ondan sonra öyle kalacaksın.
Abi numarasını değiştirmiş arayamadım.
Allah Allah. Kumandanı.
Abi yakalanmış hapse gitmiş arayamadım.
<laughs>
Değil, bize kimin sözü vardı? He, Serhat abi karaya götürecek değil mi bizi? Hala götürecek.
<laughs>
Çöreğimi yerlerde bırakmam. Tamir kitimi bırakmam.
Götürdü oğlum zaten.
Ne zaman ya?
1 TL'mi bırakmam.
He, götürüyorum diye flash attı.
Götürdü de gaz odasına götürdü.
Aynen flash attı. Geldik alalım.
<laughs> Al sana karı.
22 Red Bull'u bırakmam. Oğlum şu dürbüne bak. Ya Rabbim ya. Maşallah. Oo, tamam abi. Tezgah kuruldu. Berk zaten kerhaneye götüreceğim diyor. Pavyoncu da geldi. Tam oldu ortam yani. Ne bir de ortada bir top döndürüm böyle. <laughs> Allah. Binlerce dansöz var abi tamam. <laughs> Pavyoncu hoş geldin. Ghost Hawk çıkartıyorum koy götüne ya. Dur bakayım. Binlerce dansöz var. Dit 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 dit. Pavyoncu da 2-3 tane konsumatris getirtir. Oh.
Burada birisi ölmüş. Şeyi var.
Tahtalıköy aktarmada demiş.
Başımı hala ölü benim.
Yok hocam Tahtalıköy direkt aktarması bile yok yani.
Lootlama lan bari.
Direkt aktarması bile yok.
Parasını alayım dedim, tamir kiti geldi lan, şunu satayım hemen.
<laughs>
Neyse satma, alacağım alacağım.
Dua et Fırat yok.
Penny AP.
Satma.
Aleykümselam hocam hoş geldin sen de.
Sen misin sen? Ölü sen misin abi?
Bu arada bağış atan
Benim benim <laughs> benim.
arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ne kalp masajı mı yapıyorsun abi?
Joker. Arkadaşlar mutlu
Canlandı ya abi.
Aynen sırtımdan beri masaj yapan.
zengindir ondan isteyin demiş en son bağışında.
<laughs> Mantıklısın kardeşim. Kafama yap şimdi ha, mantıklı.
Bir tane daha attım düşmedi galiba.
Güzel ya. Az daha içimi sok da tam olsun zaten.
Yayına hayatımda hiç şiir yazmadım çünkü
Nereye yapayım?
ne? Çünkü düz yazı gibiydi hayatım.
Kısa çocuğu yapayım mı Arda sana?
Verdiğiniz kalemi elime Nazım Hikmet mi olayım
Yapma kardeşim yapma.
Yap.
demiş. Oo, oo. Hocam nice. Nice.
Bak burada neler var.
Bak yoluna.